Selamun Aleyküm. Tüm dostlarımıza selamlar olsun. Şimdi beyler, e, dün benim işim vardı. Biz bir kardeşimizden, bir dostumuzdan toplam beş takım kuşu vardı. Ben dün yoktum, Nuri abiyi gönderdim. Dedim abi sen git kuşları al gel. Dedim ben dernekte bir video yaparım. Abi toplam beş takım kuşumuz var. Bakın kardeşim, bizi bilenler özellikle abi kardeşlerimiz, açık ve net diyorum. Emek verebileceğiniz son kuşlardır. Bakın açık ve net diyorum. Çok kaliteli, çok muazzam kuşlardır. İnanın bunu vermesindeki sebep de hem bize destek amaçlı, hem bize destek, destek amaçlı hem de ihtiyaçtan dolayı verdi. Kardeşim bu kuşları kim alırsa, bakın Nuri abi burada yok. Nuri abi de bir yerdedir. Kim alırsa kardeşim bu kuşların hem altından geleni hem de hazırdır, gençtir dediklerimi aslında uçurun. Zaten çoğu gençtir. İsterseniz hepsini uçurun. Açık olanlar var, sökülmüş olanlar var, hazır olanlar var, olmayanlar var. Olmayanları da uçurun. Ben sizin bir kardeşiniz olarak kalite benden istiyorsa ben size kaliteli kuş getirmişim. Kim ki diyorsa kardeşim ben oyun kuşu istiyorum, alsın uçursun. Bu kuşları uçurduğunuz takdirde de bize geri dönüşler yapıp bizlerle irtibata geçebilirsiniz. Bu kuşlar için konuşuyorum. Toplam beş takım kuşum var böyle. Abi biz, ben size bir takımını göstereyim. Böyle böyle bir takımımız var. Bir tanesi benekli erkek, biri boz benekli dişi beyler. Erkeğimiz hazırdır, bilginiz olsun. İsteyen uçurabilir, dişimiz de gençtir, isteyen uçurabilir beyler. Ayağında yanlış değilsem bir bakayım abi, yanlış değilsem markaları olması lazım. Beyler bakın burada markası var bunda. Bakın. Şuradan bunda da olması lazım. Bunda da markası var beyler. Dostumuzun kuşudur, bir kardeşimizin kuşudur. Erkeğimiz hazırdır. İsteyen hazır kuş isteyen uçurabilir. Böyle göstereyim. İsterseniz bir içeride de salayım. Abi kalite isteyen bu kuşları kaçırmasın. Açık ve net diyorum size, bu erkeğimizdir. Böyle şu kuşumuz hazırdır. İsteyen uçurabilir. Hazırdır. İsteyen uçurabilir. Şunun dişisi ise böyle gençtir. Gençtir. Ben sökmek istiyorum diyen varsa da alsın, uçursun, söksün beyler. Kuşlarımız oynaktır. Bilginiz olsun. Kuşlarımıza bir ay emek verebilirsiniz. Bilginiz olsun. Hazır değil, içeride beni uğraştırmasın diye yakalamıyorum. Şey bırakmıyorum beyler. Kanat sesinde falan hiçbir sıkıntı yoktur, bilginiz olsun. Er, e, erkeğimiz burada. Üf. Aman aman abi ben bir bekle onu tutayım abi, kalkar. Evet beyler. <clears throat> O takımımız buradadır. Erkeği benekli hazır. Zaten bıraktım gördüğünüz dişimiz gençtir. Onu da uçurup sökebilirsiniz. Allah alem yanlış seksen kuş takladadır, bilginiz olsun. Beyler devamında şurada bir dişi sabunimiz var. Ardından da böyle güzel bir perçemli erkeğimiz var. Dişi sabuni erkek mavi perçemli. Böyle görün abi.
Şimdi beyler şu dişimiz hazırdır. Şu dişimiz hazırdır. Şu dişimizi de isteyen uçurabilir. Kanat manat çok güzel. Küt bir dişidir. Seri süratli bir kuştur. İsteyen uçurabilir. Beyler bakın ben yine diyorum. Bu kuşları özel olarak getirdik. Beş takımdır. Bir eşimizin, bir kardeşimin, bir dostumuzundur. Yarısı ihtiyaçtan, yarısı da bize değer verdiği için verilmiştir bu kuşlar. Yoksa çıkarılacak kuş değil. Kalite isteyen alsın. Bu da hazırdır böyle. Al. Beyler bu kuşumuz da hazırdır. Yatıktır sadece. Sizin yapmanız gereken tek şey ama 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 ama. Başına bir iş gelmesin, gel oğlum. Abi bekle bunu da tutayım. Başlayalım. Evet böyle şu kuşumuz da dişi tanesi hazırdır. Ee, dediğim gibi nefes verip uçurabilirsiniz. Bilginiz olsun. Erkeği benekli mavidir abi. Ha şimdi diyeceksiniz abi sökük olmayan kanat sesine bakayım. Abi kanat sesinde sorun yok. Alın bakın. Bakın. Yani abi kuşlar sıkıntısız, kanat sesleriyle, oyunlarıyla sorun yok. Bak sökük olmayanları bırakmıyorum çünkü içeridir, bu şansa geldi, buraya düştü, tuttum. Yani kahve büyüktür, uğraşmayayım diye. Hazır olanı size göstereyim. Burayı da uçurun sökün, bu da gençtir, sessiz süratli bir kuştur. Tamam mı beyler? Ben size özel olarak böyle harfi harfine beni dinleyin çünkü bu kuşlar gerçekten çok kaliteli kuşlardır. Eş dosta tavsiye edeceğim kuşlar. Abi bir takım iki takım gösterdik. Gel abi bu takımı da göster ilk önce. Böyle bir abilerimiz baksın. Böyle biri benekli mavi, biri boz benekli. Böyle görün abi. Çok güzel bir takım. Erkeğimiz hazırdır. Şöyle erkeğimi alayım elime. Erkeğimiz hazırdır. Bu dişimizdir. Şu an gösterdiğimiz. Böyle bu erkeğimiz hazırdır. Bakın kanadı ıslak. Böyle göstereyim sizlere. Şu kanadı ıslaktır. Yanlış değilsem burası da ıslak. Son kanattadır. İkinci bir kanada girmiş kuş ekedir. İsteyen uçurabilir. Çok kaliteli, çok muazzam bir erkektir. Ama evet. Evet böyle görüyorsunuz kuşumuzun kanadı ıslaktır. Kuşumuz çok seri, çok süratli. İsteyen nefes verip uçurabilir de böyle. Allah, Allah, Allah. Çok güzel. Tamam. Başına bir iş gelmeden hacı abi ışığı kapatıp tutayım, sen bekle tabi. Evet beyler dediğimiz gibi bu da erkeğimizdir. Toplam beş takımdır. Size gerçekten üst düzey kuş getirdim abi. Üst düzey. Bakın dün ben burada yoktum. Bir yere gitmiştim abi. Nuri abiye dedim git abi e, video çekme, getir o kuşları. Ben burada olsaydım kümeste videosunu çekecektim. Ben olmadığım için Nuri abi getirdi. Ben şu an dernekte size geliyor abilerimize sunuyorum kuşları. Beyler bu da dediğimiz gibi güzel bir takım, kaliteli bir takım. Devamında burada güzel bir takımımız var. <clears throat> Şöyle burayı da çekelim abi. Beyler bu arada hepsinin ayağında bakın markası da var, bilginiz olsun yani. Ben göstermiyorum, birçoğunun ayağında markası da var. Kuşlar aynı kan, aynı soy kuşlar, bilginiz olsun yani. Kuşların bir farklılığı yoktur.
Yanlış değilsem abi burada erkek hazırdı. Yanlış değilsem. Şöyle boncuğunu da yine göstereyim abilerimize. Bakın beyler hepsine boncuk takılmış. Yanlış değilsem bunda da erkeğimiz hazırdır. Bir salayım içeride. Siz de geliyor abilerimiz için. Yanlış değilsem erkek hazır. Evet beyler. Erkeğimiz hazırdır. Bakın görüyorsunuz abi. Çok esnek. Yay gibi. Abi uçurabilirsiniz. Bu kuşu dışarıda antrenman verip uçurabilirsiniz. Bu kuş biraz açıldıktan sonra, nefes yaptıktan sonra şu kuşun geliş gidişlerini izleyin. Beyler özellikle diyorum bakın şu kuşun geliş gidişlerini izleyin. Bu kuşumuz, bu kuşumuz içeride biraz uysaldır. Ama dışarıda bu kuşu uçurursanız gerekeni yapar. Bekle tabi. Evet beyler. Erkeğimizi zaten bıraktım gördünüz. Bu da dişisidir abi. Bakın kanat sesini duymak istiyorsan sorun yok abi. Biz buradayız bir kardeşiniz olarak. Biliyorsunuz hayatta kötü kuş ben mezatma getirmem. Kimsenin günahını da boynuma koymam abi. Kuştur. İki kanat bir kuyruktur. Önemli olan vicdan, bu dişisidir abi. Bakın izleyin. Helikopter gibi kuştur beyler. Bakın kuşun, kuşun uçumuna bakın. Ne demek istediğimi anlıyorsunuz abi. Zaten erkeği bıraktım gördünüz abi. Kanat sesinde, kuşların kanında hiçbir sorun yok. Çok güzel, çok kaliteli kuşlar. Bekle tabi tutayım kuşlarımızı, son kuşumuz kaldı. Evet beyler son olarak bir takım var toplam dedim ya, beş takımdır. Son olarak bir takımım kaldı. Şimdi abi sen bir gel abi, sen böyle bu takımı da çek.
Tabii bu arada adamlar bu kuşlar için arı durmadan da meşgule atıyor ama.
Evet, evet beyler şimdi isteyen var bu kuşları kardeşim ben mezatla sunuyorum. Ben her zaman bunu diyorum. Abi e, yanlış değilsem burada dişimiz, boz beneklimiz hazırdır. Ben böyle bir tutayım onu. Beyler yanlış değilsem şu boz beneklimiz hazırdır. İsteyen uçurabilir. Maşallah ipek gibi tüyleri var beyler. Çok güzel, çok kaliteli kuşlar. Allah'ın bin hayrini görsün. Allah bize dua etsin yeter de Allah'ın izniyle. Kanat manatları çok güzel. Yanlış değilsem dişimiz söküktür. Hazırdır bir bakayım. Evet. Evet. Beyler bu dişimiz söküktür. Kuşumuza dediğimiz gibi nefes vermeniz yeterlidir. Beyler bir de şu erkeğini de bırakayım, bir kanat sesi duyalım abi. Bir kanat sesi duyalım. Biraz kanat sesi duyalım beyler. Şu erkeğimiz de bir kanat. Evet. Maşallah. Görüyorsunuz değil mi abi? Yay gibi kuşlar var. Yay gibi kuşlar. Böyle bir dişi tekrar tepreteyim beyler. Son kuşumuzdur. Böyle kuşumuz hazırdır. Bakın bu dişimiz hazırdır. İçeride oynayıp oynamaması önemli değildir. Şu kuşu uçuracaksınız. Şu kuşu on gün, on beş gün antrenman vereceksiniz. Şu kuşu uçurup oynatacaksınız. Bu da erkeğimiz.
Görüyorsunuz abi. Kuşlarımız bunlardır beyler. Bu kuşlarımız salı akşamına özel. Bugün ben derneğe getirdim. Dün Nuri abiden rica ettim. Sen git abi, ben burada değilim. Getir. Dernekte ben videomu yaptım beyler. Bu kuşlar dediğimiz gibi toplam beş takımdır. Kalite, üst düzey kuş isteyen arkadaşlara gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum. Oyun kuşlarıdır. En son hizmet edebileceğiniz kuşlardır. Emeğinizin karşılığını alabileceğiniz kuşlardır. Başka da bir söze gerek yok. Bizi özellikle tanıyan, seven abi kardeşlerimiz alsın kümesine koysun. Kansa kan, oyunsa oyun. Oynayacaklar bu kuşlar. Emin olabilirsiniz, toplam beş takımdır. Bu kuşlarım salı akşamına özel saat dokuzda YouTube Ahmet Kayran Nuri Özdoğan Canlı Mezat sayfamızda olacaktır. Ve bir ikincisi böyle, bir ikincisi hazır aklıma gelmişken benim daha önce daha önce Allah alem yanlış değilse ya iki takım ya üç takım değerini geçen mezatta vermediğiniz kuşlarım var. Onları da ben salı akşamı bu kuşlardan sonra mezatımıza sunacağım. Yanlış değilsem iki takım toprağımız var ama kuşlar gerçekten muazzam, mükemmel kuşlar. Kimin eline o kuşlarımız ulaşmışsa abi maşallah kuşlar gerçekten dediğiniz gibi geldi gördük, çok güzel, çok kaliteli kuşlardır. Allah izniyle yavrularını falan alıp uçuracağız, sizlere de döneceğiz. Bir de inşallah gönlünüzce olur, uçurun görün. Böyle kuşlarımız bunlardır. beş takım ve de iki üç takım içeride kuşumuz var. Onları da değeri gelirse salı akşamı atacağım. Gelirse onları da vereceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Salı akşamı saat dokuzda görüşmek üzere. Böyle WhatsApp kayıt linklerimiz buradadır. Hacı abi gelir misin abi böyle? Böyle öncelikle diyorum kaydı olmayan arkadaşlar özellikle altmış dört yetmiş dört abi. Özellikle altmış dört yetmiş dört çünkü şu benim numaram olduğu için yayına geçtiğim için size cevap veremeyebilirim. beş yüz otuz altı dokuz yüz seksen yedi altmış dört yetmiş dört numaralı telefonumuzdan WhatsApp'tan yazıp ya da arayıp abi kaydımı yapabilir misin, ben bu kuşlardan istiyorum diye salı akşamı geldiğinizde abi en azından hiç kayıt mayıtla uğraşmayız. Direkt peylerinizi geçersiniz benim abilerim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her zaman diyorum kalite, kalite, kalite beyler. Emeğinizin karşılığını alın. Para ikinci planda ama emek gerçekten çok önemli. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz abi. Selametle kalın. Allah'a emanet.